Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber önümdeki değişik kutularla karşınızdayım. Bunları açacağım. Uzun süre video çekemedim ama şimdi bomba gibi karşınızdayım. Şimdi ben bir şunları kenara alayım en iyisi. Şunları tamam. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey, yani deneyeceğim şey hair machine. Bu saç makinesi. Bunu deneyeceğim şimdi ama bir dakika. Şimdi size göstermek istiyorum. Bu böyle bir şeyler olmuş galiba sürekli. Ee, o yüzden bir Amazon'a buradan <laughs> sesleniyorum. Amazon bu ne? Bunun hali nedir arkadaşlar ya? Neyse ben şuradan bir çıkarayım da görürsün şuradan. Allah. Evet, hemen şöyle göstereyim burada. Şimdi bunu ben şuradan açacağım. Açabilirsiniz. Açıyorum. Dikkatli açmam gerekiyor. İçindeki şeyler dökülmesin de açıyorum. Allah, bir şeyler devrilecek mi? Ya öf ya. Ama ya bu ne? Bu nedir ya? Kardeşim bunu şunları toplayayım en iyisi. Tamam oldu. Şimdi şurada yere düşen de vardı. Şimdi hemen size ne oldu, neler olduğunu göstereyim. Burada inci boncuklarımız var. <laughs> Bu nedir arkadaşlar ya? Barbie tarağı gibi bir şey konulmuş. Çok güzel. Sonra lastik tokalarımız, ipliklerimiz, şeyimiz, makinemiz. Şuradaki şeyleri koy. Şunları ben bir toparlayayım bir dakika. İpliklerimiz falan, makinemiz, asıl makine. Burada bir şeyler var, anlamıyorum. Arkadaşlar burada da bir tane, Allah çıkaramıyorum. Çıkacak inşallah. Evet, burada da büyük ana makinemiz var. Burada da Barbie <laughs> gibi bir şey konulmuş. Saçımızı herhalde yaparken yapacağız. Şöyle bir makinemiz. Burada da işte inci boncuk falan var. İplik falan böyle yapılacak şeyler. Arkadaşlar şöyle pilini taktık biz. Şöyle çalışacak. Ee, şimdi biz bunun içine iplik falan koyalım. Deneyelim saçımıza e, kısa şeylerini yaparken gösteririz.
Sonsuzluk ve ötesi.
Arkadaşlar biz makinenin ipliklerini taktık. Pilini de taktık. Şöyle makinemizi tutuyoruz. Saçımı geçirdim içinden. Şu üstte de klips taktım. Şimdi şu kalp düğmesine basıp başlatıyorum.
Evet. Şimdi makasla, makasım nerede benim? Makasla fazlalığını keseceğim. Saçımı kesmeyeyim de. Dur. Hemen keseyim şurayı. Tamam. Saçımı kesme. Bu heh, kestim. Oldu. Şimdi burada <laughs> burayı da mı keseceğim? Herhalde dur. Göremiyorum ki. Tamam, bu da kesildi. Fazlalık kestim. Şimdi şuraya bir şey yapayım mı? Toka takayım mı? Şunu açılmasın diye toka takacağım. Yeterli, çok takamadım ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradaki boncuklarımla istediğim şey, istediğim boncukla süsleyeceğim burayı. Nasıl süsleyeceksem şimdi. Hangi süs taksam? Şunları takacağım. Takabilirsem. Ya bu benim saçıma nasıl geçecek? Saçım bu kadar, bunun ağzı bu kadar. Allah'ım, nasıl takacağım ki ben bunu? Ben bunu yapayım. Diğer tarafımı da yapayım. Geleyim.
A few moments later.
Arkadaşlar ben bu saçımı da diğer saçımı da yaptım. Şöyle bence çok güzel oldu. Ben beğendim. Yapımı da çok kolaydı. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bunları ben kenara alıyorum. Ve diğer paketimi açmaya geçiyorum. Geldim arkadaşlarım. Merhabalar. Evet, ilk önce şu poşeti açmadan önce şurada bir playdough slime'ım var. Mor renk. Ben bunu önceden almıştım, açmıştım, oynamıştım. Size de göstermek istedim. Ter tavsiye de ederim. Çok güzel. Şöyle normal şey gibi, hamur kutusu gibi. Açacağım inşallah. Açtım, evet. Açamıyorum. Açtım. Çok güzel. Şu hemen şöyle kısaca bir göstermek istiyorum size. Böyle elinize yapışıyor gibi oluyor ama hiç yapışmıyor. Çok güzel. Ben çok beğendim. Sizin de beğendiğinizi düşünüyorum. Şimdi şunu bir toparlayalım. Slime'ı yerine koyalım. Elimde slime oldu ya. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bunlarla oyna, bunları açmak için. Çok heyecanlıyım. Açıyorum. Dedi, dedi, dedi. Çok güzeller. Hemen açıyorum. Dedim. Birinci. İkinci. Ve üçüncü. Şu pes poşetini de kenara. Ben şöyle göstereyim. Bu böyle renkli. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Evet şöyle. Arkadaşlarım şimdi yorumlara yazın. Üçe kadar sayacağım. Yorumlara yazmış olun. Tahminlerle ilgili tahminlerinizi. bir, iki, üç. Şu anda yazmış olmanız lazım. Ben de açacağım. Ama ilk önce sormam lazım arkadaşlar. Bunlar oyun hamurları. Çok güzel oyun hamurları arkadaşlarım. Hemen açalım. Şununla başlayacağım. Çok güzel de kokuyorlar. Ellemeye kıyamam ben bunları. Şu kutudan çıkın ya. Çıkın ya. Heh, çıktılar. Slime gibi gözüküyor ama slime değil arkadaşlar. Oyun hamuru. Çok güzel. Şöyle. <laughs> Bozasım yoktu hiç ya. Neyse bozdum artık, yapacak bir şey yok. Bunun içinde sarı, mavi ve pembe renkleri var. Şu anda çok oynamak istemiyorum. Bozdum. Bunları geri toplayalım. Belki videodan sonra oynarım. Hemen bunu açalım. Bu da beyaz böyle simli, gri simli böyle değişik bir şey. Öf, çok güzel kokuyor. Çok sevdim ben bunu. Hiç beyaz şeyim, oyun hamurum yoktu, konuşamadım. Güzel oldu. Öf, çok güzel kokuyor. En sevdiğim bu galiba, bunu koklamadan. Çok güzel. Hı. Tamam, bunu geri koyalım. Çok <laughs> oynayasım gelmedi, kıyamadım. Kıydım ama şu anda bütün şeylerini bozdum ya. Öf, bunun rengi harika arkadaşlar. Bunun rengi de çok güzel bakın. Bu arada bu ikisinde mama, mammacomica yazıyordu. Ama böyle bir değişik ağaç resmi gibi bir şey var. Yani <laughs> güzel. En sevdiğim ama benim bu. En sevdiğim renk de bu oldu. Böyle çocuk rengi. Çocuk rengi. İçi böyle kahverengimsi. Durun göstereceğim bakın. İçi böyle kahverengimsi çıkarsa çıkacak inşallah. Çıktı. İçi böyle kahverengimsi çok güzel bir. Ay slime diyesim geliyor ya. Oyun hamuru turuncu böyle. Sarı her rengin oldu. Kahverenginin bile oldu bir oyun hamuru. Ellerim bütün şey oldu. Oyun hamuru oldu. Ama çok güzel. Tamam. Oynamaya doyamadım. Yeter. Yeter yeter yeter. Poşetime doldurarak bunları uğurluyorum. Videonun sonunda belki yine bir hafif gösteririm. Şunları geri koyayım. Evet. Şimdi hazır mısınız? Geliyor bomba.
Bak geldi. Allah, düşüyordum. Arkadaşlar Barbie Extra. <laughs> Çok bağırdım değil mi? <laughs> Ama çok güzel arkadaşlar. Şunun güzelliği. Şu an makasını da aldım. Oh, yıkılıyordum. Çok güzel. Şöyle size de göstereyim. Şimdi bunu açacağım. Çok heyecanlıyım. Bizim açmamız için şurada bir yer yapmışlar. Hemen buradan açacağım. Ay, açmak için sabırsızlanıyorum da açacağım inşallah. Aa, kızım açılmıyor. Aa, ah saçımı çekiyor bu da. Niye açılmıyor bu? Kolay açılır sanmıştım. O zaman ben bunu açıp geleyim.
Later.
Arkadaşlar çok güzel bir bebek. Ben açtım. Bu Barbie Extra'nın üçüncüsü. Bence en güzel Barbie Extra bebeği bu. Ben çok sevdim bunu. Böyle saçı da upuzun. Hırkası var. Hırkasını şöyle bir çıkaralım hemen paltosunu. Şimdi biraz özelliklerinden bahsedeceğim. Yani göstereceğim bebeğimizi. Şöyle bir üç tane üç tane kolyesi var. Şöyle kulağında halka küpeleri, iki tane topuzu var. Çok tatlı tokaları var. Ve burada da yüzüğü var. Ayıcıklı. Ayakkabıları bu şekilde. Pantolonu ve üstü. Bunlar cırt arkadaşlar. Ekranlarla oynayabilen bir bebek. Sonra şunu bebeğimize oturtalım. Şöyle gelsin yanımıza. Burada da bir adet hayvancağızı var. Takamıyorum ya. Arkadaşlar bu normalde bir domuz galiba. Ama böyle süslerle bir unicorn'a dönüştü. Domuz unicorn çok güzel. Böyle bu da yuvası da kanadı, her şey, aksesuarları sürekli düşüp duruyor bu domuzcağızın. Böyle bir gözlüğü var Barbie'mizin. Şöyle. Hemen gözlüğünü takalım. Bir tane de şöyle sivit çantası var. Şöyle bunu koyalım. Bu da böyle olur. Ters duruyor yani. <laughs> Sivit çanta. Heh. Şöyle mesela olabilir. Paltosunu hemen giydirelim. Ay, heh. Giydirdim. Paltosunu giydiriyorum. Biraz girsene. Çıkarmaz olaydım. Bir dakika arkadaşlarım. Hemen giydirmedim. Bir şey de yapmadım. Anlamadım yani. Şimdi yüzüğü nerede bu kutu? Heh. Yüzüğü burada, tamam, kaybettim. Sonra giydiririm. Şimdi kutusundan şöyle göstereceğim. Aa. Hayır hayır. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir sticker çıktı böyle. Bunu istediğiniz yere saklayabiliyorsunuz. Saklayabilirsiniz. Arkadaşlar bebeğimle oynamam bitti. Sıradaki son paketime geçiyorum. Bebeğimizin de ayakkabıları çok hoş cidden. Harika. Arkadaşlar son paketime geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim. Şimdi bu bir hoparlör arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Çıkarabilirsem tabii çıkarayım.
Bir hoparlör. İçinde oyunlar var ve pixel art yapabildiğiniz bir hoparlör işte. Neyse ne. <laughs> Bunun bir de bir uygulaması var. Bundan bir tane daha var açılmışını. Onu, onu getireyim ve ondan sesini sizlere dinleteyim. Bayağı yüksek ve canlı bir ses içeriği var bu divoom. İsmi de divoom. Çok güzel bir hoparlör arkadaşlar. Ben çok seviyorum, dinliyorum ve geldi. Kutusu da bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı. Kutusu şuradan, şuradaki düğmeye basıyorsunuz. Bir saniye. Ve açıldı kapısı. Hemen çıkarıyorum. Şurada açma düğmesine uzun basarsak şu şekilde çok tatlı böyle minik e, oyun salonundaki oyunlara benziyor. Arkadaşlar burada değişik ekranlarımız var. Bunlarla istediğinizi açabiliyorsunuz. Ve bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an aslında bu bunun sesi şu anda videoda çok gürültü olmasın diye kısıktı ama e, sesini açsaydık bayağı bir ses verirdi. Şimdi bunun kutusuna geri koyalım. O zaman videomuzun sonuna geldik. Kapatmadan videomu beni tanıtan arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. PinKsweetXD ve Derin Kartal'a teşekkür ediyorum. Onların kanallarına da abone olabilirsiniz. Açıklama kısmına koyuyorum. Görüşürüz.